Arkadaşlar merhaba. Bugün sınava hazırlık soruları çözeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Birinci soruda kırk yedi pi bölü altı radyanlık bir açının esas ölçüsü alfa olduğuna göre e, sin alfa çarpı tan alfa işleminin sonucu kaçtır demiş. Hemen biz bunun esas ölçüsünü bulalım arkadaşlar. E, radyan cinsinden verilen bir, verilen bir açının esas ölçüsünü bulurken payı paydanın iki katına bölüyoruz. Yani on ikiye. E, üç defa vardır. üç kere on iki otuz altı. Çıkartırsak on bir oluyor. Yani bunun esas ölçüsü arkadaşlar on bir pi bölü altıdır. Pi yerine yüz seksen derece yazarsak on bir çarpı yüz seksen bölü altı ve altı ile yüz seksen sadeleşir. üç yüz otuz derece yapar. Ee, üç yüz otuz derece için ben bu işlemleri yapacağım şimdi arkadaşlar. Sin üç yüz otuz çarpı tan üç yüz otuz yapıyorum arkadaşlar. E burada tabii dönüşüm yapmak lazım. Ee, üç yüz altmış eksi otuz veya şöyle diyebilirim. Sin üç yüz otuz eksi otuz değil midir arkadaşlar? Öyle de yapabilirim. Sin eksi otuz e, çarpı e, tan eksi otuz diyebiliriz arkadaşlar. Hem sinüs hem de e, tanjant fonksiyonu tek fonksiyon olduğu için eksileri dışarı atabiliriz arkadaşlar burada. E, eksi sin otuz çarpı eksi tan otuz. Eksiler birbirini götürüyor arkadaşlar. E, sin otuz dediğimiz şey, isterseniz üçgeni çizip görelim. Hatırlamıyorsak şayet. otuzun karşısı bir, doksanın karşısı iki. E, komşusu da kök üç oluyor. Sin otuz bir bölü iki arkadaşlar. Tan otuz da karşı bölü komşu olacağı için bir bölü kök üç oluyor. Yani buradan cevabımız bir bölü iki kök üç. Paydayı kök üç ile de genişletirsem e, kök üç bölü altı olarak cevabı buluyoruz arkadaşlar. E, isterseniz aşağıya kaydırmadan önce hemen şu yan taraftaki dördüncü soruyu da çözelim arkadaşlar. E, burada düzenleme yapacağız. Sekant dediğimiz şey bir bölü kosinüstür. E, tanjant da sinüs bölü kosinüstür arkadaşlar. E, bölüyü çarpı yapıp paydayı paya yazabilirim. bir artı sinüs bölü aşağıda kosinüsümüz var. Şimdi burada düzenleme yapıyorum arkadaşlar. Parantez içinde bir eksi sinüs bölü kosinüs çarpı e, çarpı hemen şunu silelim. Yanlış oldu. Evet, bir artı sinüs bölü kosinüs diyebiliyoruz arkadaşlar. bir eksi sinüs de bir artı e, sinüs çarpınca bir eksi sin kare gelir. E, aşağıda da kos kare geliyor. bir eksi sin kare zaten kos karedir arkadaşlar. Kos kare bölü kos kare de biri veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde sonuca ulaşıyoruz. Dördüncü soruda da. Ee, şimdi arkadaşlar aşağıya kaydıracağım ama öncelikle çizimleri temizlemem gerekiyor. Böyle.
Aşağıya kaydırıyorum. Evet, şimdi ikinci ve beşinci sorulara bakalım arkadaşlar. A artı B toplamının en geniş değer aralığını bulun demiş. A artı B'yi bulalım öncelikle. A artı B dediğimiz şey dört sinüs x artı bir artı iki eksi cos iki y. Ne oldu arkadaşlar? Oradan dört sin x eksi cos iki y. bir ile de ikinin toplamı üç oluyor. Şimdi arkadaşlar burada en büyük değerini ve en küçük değerini bulursak aradaki değerleri de alacaktır. Şimdi en büyük değerini bulurken ben e, sinüse bir vereyim. Çünkü başında dört var büyütmek için. E, cos iki y'de eksi bir değerini vereyim. Önünde de eksi var. Büyük olsun diye eksi eksi artı olsun gibisinden. Oradan en büyük değeri ne olacaktır arkadaşlar? dört kere bir dört. E, buradan artı bir geldi. beş, üç daha sekiz en büyük değer. Max diyelim. Maksimum değeri bu olacaktır arkadaşlar. E bir de en küçük yapmak için buna eksi bir veriyorum. Çünkü sinüs en küçük eksi bir değerini alır. Kosinüse de büyük değer vereceğim çünkü önünde eksi var. Dolayısıyla eksi dört, eksi bir daha eksi beş, üç daha eksi iki. Bu da minimum değer oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla değer aralığı eksi iki, sekiz aralığı oluyor. A artı B toplamının en geniş değer aralığı eksi iki ve sekiz olabiliyor. Eksi iki ve sekiz de alabilir arkadaşlar. Geldik şimdi arkadaşlar beşinci soruya. Burada da yine indirgeme yapacağız arkadaşlar. üç pi bölü iki eksi x demiş. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölge olduğunu anlıyorum ben hemen. İndirgeme yaparsak o zaman üçüncü bölgede kotanjant eksi artı olacağından artı olarak kalır yine. E, isim de kotanjant değil de üç pi bölü iki kullandığım için tanjant x'e dönüşür. E, kosinüs pi bölü iki eksi x e, sinüs x'tir. Sinüs pi eksi x o da sinüs x'tir. Şimdi e, x gördüğüm yere pi bölü dört yazacağım arkadaşlar. F pi bölü dört. Yani pi bölü dört de biliyoruz kırk beş. İsterseniz öyle yazalım. Tan kırk beş yazalım. Artı sin kırk beş artı sin kırk beş. E, tan kırk beş birdir arkadaşlar. E, sin kırk beş de bir bölü kök ikidir. Veya kök iki bölü iki de diyebiliriz. Kök iki bölü iki. E, bu da aynı şekilde kök iki bölü iki. İkisinin toplamı iki kök iki bölü ikiden e, iki kök iki bölü ikiden ikiler gider. Kök iki kalır. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar bir artı kök ikidir. Devam edelim.
Şimdi arkadaşlar üçüncü ve altıncı soruları çözeceğiz. Ee, üçüncü soruda bir yamuk var burada. Paralelliği vermiş, yirmi dördü vermiş, on beşi vermiş, yediyi ve sekizi vermiş. Şimdi alfayı soruyor ya arkadaşlar bize. Şu alfa açısını e, bozmamak için, engellememek için, yani e, ayırmamak için, bölmemek için ben ne yapıyorum? Bu çizeceğim çizgiyi şu D açısından falan çizeceğim arkadaşlar. E, ben burada bir paralel kenar elde edebilmek için şu D'den çiziyorum arkadaşlar. E, C B'ye paralel çiziyorum. Evet, paralel çizersem on beş ise burası da on beş olacak. yedi ise yedi. E, yirmi dört olduğu için on yedi diyorum. Dolayısıyla burada sekiz, on beş, on yedi dik üçgen oluşuyor. Buranın dik olması gerektiğini anlıyorum arkadaşlar. Şimdi paralel kenarda e, karşılıklı açılar eşittir. Dolayısıyla burası da alfa olmaz mı arkadaşlar? Burası da alfa oldu. E, burası ne oldu o zaman? yüz seksen eksi alfa oldu. E, bize cos alfa değeri sorulmuş. Ben cos yüz seksen eksi alfayı bulayım. Cos yüz seksen eksi alfa da eksi cos alfa değerine eşittir. Onu aşağı yazabiliriz. Eksi, eksi cos alfaya. Oradan e, şimdi bunun kosinüsünü bulacağım. O zaman cos alfa'dan eksilisi olacak yani bulduğum sonucun. Şimdi cos yüz seksen eksi alfa komşusu on beş, hipotenüsü on yedi. on beş bölü on yedi. Bu ifade de on beş bölü on yedi. Zaten bunlar birbirine eşit arkadaşlar. Ama ben eksi cos alfayı değil de cos alfayı arıyorum. Dolayısıyla cos alfa eksi on beş bölü on yedidir. Şimdi geldik arkadaşlar altıncı soruya. Ee, burada A, B, C, D'yi küçükten büyüğe sıralamanın kolay yolu şu. Kosinüsleri sinüslere, e, kotanjantları tanjantlara dönüştüreceğiz. Ve böylece e, birinci bölgede artan fonksiyonlar elde etmiş olacağız. Oradan da sıralamaya bakacağız arkadaşlar. Şimdi cos e, yetmiş sin yirmidir. Onu hemen yazalım. Buradaki sin iki yüz sekseni de arkadaşlar dördüncü bölgede bir açıdır. iki yüz yetmişten büyük. Şöyle yazabilirim. Sin e, üç yüz altmış eksi seksen diyebilirim. E, o da arkadaşlar dördüncü bölgede olduğu için eksi olacak. İsim değişmeyecek. Eksi sin seksen diyebileceğiz arkadaşlar. Tan yüze bakalım arkadaşlar. Tan yüz, tan yüz seksen eksi seksen diyebilirim. E, ikinci bölgede arkadaşlar o da eksi tan seksen derim. Geldik kotanjanta. Kotanjantı da tanjanta dönüştürmek lazım. iki yüz yetmişi kullanıyorum o zaman. Kotanjant iki yüz yetmiş eksi kırk dersem üçüncü bölgede bir açı. Üçüncü bölgede kotanjant artıdır. E, isim değiştiriyor ama tanjant kırk oluyor.
Ee, küçükten büyüğe sıralayın demiş arkadaşlar. Normalde sin seksen <clears throat> küçüktür arkadaşlar tan seksenden. Öyle değil mi? Eşit açılarda e, tanjant daha büyüktür. Aslında arkadaşlar e, tan seksen hepsinden büyük. Neden derseniz <clears throat> kırk beşten sonra biri de geçiyor. Yani hem sinüslü kosinüslü ifadelerin hepsinden büyük oluyor. E, fakat eksiyle çarparsam ben bunu eksi sin seksen büyük oluyor. E, eksi tan seksenden. Çünkü eksiyle çarptığım zaman eşitsizlik yön değiştiriyordu. O zaman e, bu elimdeki değerlerden en küçüğü eksi tan seksen oluyor arkadaşlar. Eksi tan seksen küçüktür eksi sin seksen. Negatifleri sıraladık. En küçüğü eksi tan seksen, sonra eksi sin seksen. Diğerleri pozitif, nispeten daha büyük olacak. E, sinüs yirmi mi büyüktür, tan kırk mı? E, bırakın sinüs yirmiyi, bu sinüs kırk bile olsa tan kırk daha büyüktür arkadaşlar. Açı büyüdükçe zaten büyüyor. Bir de eşit açılarda tanjant değeri daha büyük olacak arkadaşlar. Dolayısıyla e, küçüktür sinüs yirmi, e, küçüktür tan kırk diyebilirim. Eksi tan seksen e, C'ydi arkadaşlar. C'ye eşitti. Dolayısıyla C küçüktür. Eksi sin seksen A'ydı. O da küçüktür. Sin yirmi B'ydi. O da küçüktür. Tan kırk da D oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla A, B, C, D'yi küçükten büyüğe doğru bu şekilde sıralamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Yine çizimleri temizledim ben. Şöyle aşağıya doğru kaydıracak olursak. Evet, geldik yedinci sorumuza arkadaşlar. Şimdi pi bölü yirmi kaç derecedir? Pi yüz seksendir. yüz sekseni e, pi bölü yirmi, yüz seksen bölü yirmiden dokuz derecedir. Yani çok da önemli olmayacaktır diye düşünüyorum. Ben buna alfa diyeyim diyorum arkadaşlar. Alfa veya x de diyebiliriz. Neyse artık. Şimdi bir düzenleme yapacağım arkadaşlar. bir bölü bir artı e, sin alfa, hatta e, hiç alfayı alfayı karıştırmayayım. Sin bölü kos. Sinüsün alfadaki değeri neyse artık. En sonunda alfayı yazarız. Hatta dokuz da yazabiliriz gerekirse. Artı bir bölü bir artı kos bölü sin. Kotanjant da kos bölü sindir arkadaşlar. Şimdi düzenlersem kosinüste biri çarptım kosinüs artı sinüs daha. Ee, kosinüs artı sinüs bölü kosinüs gelir. Burası bir artı bir bölü sinüste biri çarptım sinüs <clears throat> Artı kosinüs, paydamda yine sinüs var. E, ters çevirip çarparsak biz bunları kosinüs bölü kosinüs artı sinüs artı sinüs bölü e, kosinüs artı sinüs. Bunlar yer değiştirebilir, önemi yok. Dolayısıyla paydalarım eşit hale geldi kendiliğinden. Hiç payda eşitlemeyle uğraşmadım. Kosinüs artı sinüs paydam. Paydaları da toplarsam yine kosinüs artı sinüs geliyor. E, kos artı sinüsün kos artı sinüsü oranı bir oluyor arkadaşlar. Geldik şimdi dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. dokuzuncu soruyu e, ben kosinüs teoremi gerektirdiğini anlıyorum. Çünkü bakın burada bir tane üçgen var arkadaşlar. E, kosinüs teoremi yardımıyla ben buradaki alfa açının kosinüsünü bulurum. Bu açının kosinüsünü de bulabilirsem büyük üçgende x'i bulabilirim. Şimdi o zaman öncelikle küçük üçgende kosinüs teoremini uyguluyorum. Sonra büyük üçgen için uygulayacağım. Şöyle böleyim isterseniz. Burada küçük üçgen için uyguluyorum. Açının karşısı sekizin karesi eşittir. Diğer kenarların kareleri. dördün karesi artı altının karesi eksi iki çarpı dört çarpı altı çarpı cos alfa. sekizin karesi altmış dört. dördün karesi on altı. altının karesi otuz altı. iki kere dört sekiz, altı kere sekiz de kırk sekiz eksi kırk sekiz cos alfa. Ee, on altı ile otuz altının toplamı arkadaşlar elli iki ediyor. elli ikiyi karşı tarafa eksi olarak atarsak e, ne olacaktır? on iki olacaktır. on iki eşittir eksi kırk sekiz cos alfa. Her iki tarafı eksi kırk sekize bölersem e, cos alfa buradan arkadaşlar bir bölü dört oranı oluyor ama eksi bir bölü dört. Şimdi büyük üçgende ben bu cos alfa değerini kullanacağım arkadaşlar. Büyük üçgene bak bakacak olursak şöyle renk değiştireyim. Büyük üçgene bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Açımın karşısı x. X kare. Bu x uzunluğu pozitif olacak tabii, karesini aldık ama pozitif. E, eşittir. Diğer kenarlarım altı ve bakın dokuz alıyorum bu sefer. altının karesi artı dokuzun karesi eksi iki çarpı altı çarpı dokuz çarpı cos alfa. Cos alfa. Cos alfa yerine de eksi bir bölü dördü yazabilirim arkadaşlar. Şimdi düzenliyorum. X kare altının karesi otuz altı. dokuzun karesi seksen bir. Ee, eksiler gidiyor arkadaşlar. Artı oluyor. Ee, bakın eksiler gitti. Şöyle artı yapalım. ikiye böldüm. Gitti. iki kaldı. ikiye tekrar böldüm. üç kaldı. Değil mi? dokuz kere üç yirmi yedi. Dolayısıyla toplarsam seksen, <clears throat> otuz daha yüz on, yirmi daha yüz otuz, yüz otuz yedi, yedi daha yüz kırk dört. X kare yüz kırk dört ise x de buradan on iki olacaktır arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, çizimleri temizledim ve devam ediyorum arkadaşlar. Geldik son iki sorumuza. Sekizinci sorumuz ters trigonometrik fonksiyonlarla alakalı. Şimdi ters trigonometrik e, ifade gördüğüm zaman ben buna alfa diyorum hemen. Çünkü bunun bir açıya eşit olduğunu, değil mi? Normalde trigonometrik fonksiyonlarda açı e, açının görüntüsü eksi işte kosinüslerde falan eksi bir ile bir, tanjantta bir reel sayı oluyordu. Şimdi bu arc tanjantta da e, işte burada bir reel sayı var. bir bölü x gibi bir reel sayı var. Onun görüntüsü de alfa gibi bir açı oluyor. Arc tanjant bir bölü x alfa ise ben hemen derim ki tan alfa bir bölü x'tir. E ben şimdi buna göre üçgen çizebilirim. Alfayı içeren bir dik üçgen. Alfanın karşısı bir, komşusu x'tir arkadaşlar. Karşı bölü komşu değil mi? Hemen Pisagor'u uygularsam ben burada ve buranın da e, bir artı x kare karekök içinde olduğunu söyleyebilirim. E şimdi bana sorulan ne arkadaşlar burada? Cos alfa. <clears throat> Cos alfa yani alfanın komşusu x, hipotenüsü de kök içinde bir artı x karedir. E, x türünden eşitini böylece bulmuş oluyoruz. Bu ifadenin x türünden eşiti budur arkadaşlar. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Bu da yine ters trigonometrik fonksiyonlarla alakalı. Fonksiyonun en geniş tanım kümesinde kaç farklı x tam sayısı vardır? Şimdi arkadaşlar <clears throat> arkları biz açıya eşitliyorduk ya. Burada fx demek ki bir açı. Ee, fx arc cos bu ifadeye eşitse bu içerideki ifade de iki x eksi bir bölü beş de cos fx'e eşit değil midir? E, kosinüsün de ben eksi bir ile bir aralığında olduğunu biliyorum. Yani cos fx kosinüs ne olursa olsun eksi bir ile bir aralığındadır. Yani e, buraya ne yazarsak yazalım. Fx de yazsak, yüz de yazsak, bin de yazsak, ne yazarsak yazalım. Eksi bir ile bir aralığındadır. Şimdi cos fx iki x eksi bir bölü beşti ya. Demek ki bu ifade eksi bir ile bir aralığındadır arkadaşlar. Her iki tarafı, her tarafı beş ile çarparsam ben eksi beş küçük eşittir iki x eksi bir küçük eşittir beş olur.
Bu eksi biri de her tarafa artı olarak gönderirsem eksi dört küçük eşittir iki x küçük eşittir altı. Ee, fonksiyon en geniş tanım kümesinde kaç farklı x tam sayısı vardır? Bir de x'i ortada bırakıyorum arkadaşlar. Her tarafı ikiye bölersem eksi iki küçük eşittir x, her tarafı ikiye böldüm. Küçük eşittir üç. Bu aralıktaki tam sayılar arkadaşlar nelerdir? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Dolayısıyla kaç tanedir arkadaşlar? altı tanedir. Evet, sorularımız böyleydi arkadaşlar. Umarım faydası olur. Sınavlarınızda e, başarılar diliyorum.